Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzu köyden çekeceğiz. Kandıra'dayız. Bugün güzel bir yarışma yapacağız. Yarışmanın kazanı çok güzel bir ödül kazanacak. Evet, önce yarışmacılarımızı tanıyalım mı? Tamam, hadi tanıyalım. Ebrar. Merhaba de Ebrar. Merhaba. Teyzemiz. Çok iddialı yalnız. Birinci olacağım diyor. Toprak. <laughs> Toprak bugün iddialı değilmiş. Ve en önemlisi Buğra ile Kuzey birlikte yarışacaklar. Kazanırsa ödülü paylaşabilecekler mi bilemiyorum tabii. Evet. Herkes geriye doğru gitsin. Evet arkadaşlar. Bir yarışmacımız daha var. O da arkadan izleyici. Bakın şuradan size göstereyim. Bakın burada seyircilerimiz de var. Utandı. Utandı, bakmıyor. Evet, buradan başlayıp oradan, yani arka taraftan aşağıdaki şu görmüş olduğunuz ee, kütüğün olduğu yere kadar. Kazanana ödülü vereceğiz hemen. Hazır. Bir. Bir. Gelmeyin hemen. İki. Evet arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Üç. Başla. Woo! Evet. Toprak bir oldu. İnanamıyorum. Buğra ile Kuzey iki oldu. <laughs> Teyze üç oldu. Olmaya çalışıyor. Ebrar'ın şarjı bitti ya. Olamaz. Evet. Evet. Şey, yarışmanın heyecanı Buğra ile Kuzey'de devam ediyor. Evet arkadaşlar. Toprağın ödülünü vermek için toprağı köşeye bekliyoruz. Toprak, şu köşeye geçer misin oğlum? Tam Buğra ile Kuzey'in olduğu tarafa.
Buğra, sen bu, bununla yarışacaksın bir sonrakinde.
Evet arkadaşlar. Toprak gel oğlum. Toprak gel oğlum. <laughs> Evet arkadaşlar. Toprağın ödülü bir çalı süpürgesi. Buyur Toprakçığım. <laughs> Bu çalı süpürgesini artık ne yapmayı düşünürsün? <laughs> Başardın. Sonuçta bir ödül aldın Toprak. Bak şu yerleri, yaprakları, şu dökülen yaprakların hepsini süpürmen için sana çok güzel bir fırsat. <laughs> Evet, senden bir iki kelime alabilir miyiz? Mutlu musun? <laughs>
Mutluluktan ölmek üzereyim. Sevgimi nasıl anlatacağımı bilmiyorum ama çok mutluyum.
Evet arkadaşlar, Toprak çok mutlu olmuş. Önemli olan mutlu olması. Kuzey ile Buğra da mutlu. Görüyorsunuz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.